Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün sizlerle sıralamada 6. sıradaki Python isimli kullanıcının dizilişiyle maçlara çekeceğiz. Hemen sıralamadan kendisini de sizlere göstereyim. Dizilişi gördünüz. Bir de kendi kullandığı dizilişi göstereyim. Şimdi ilk 4 sırada bu Doskindira vardı. Son hepsi aynı dizilişi kullanıyor. 4-2-1-3 hepsi şu dizilişi kullanıyor bu beşlinin tamamı. Bu diziliş. Bu diziliş de standart bir diziliş olduğu için hani bu videonun konusu olmasın dedim. Bu dizilişle de maçlar yapacağım. Pantio. Python dedim herhalde çocuğun adına. Pantio'ymuş. Bu kardeşimizin dizilişi işte bu şekilde. 2 defans orta saha, 3 stoper, sağ kanat, sol kanat ve 2 forvet. Bu şekilde diziliyor sahaya. Ben de hemen bunun dizilişini kopyaladım. Yani çok simetrik aynı şekilde olmamıştır tabii ama yapabildiğim kadar yapmaya çalıştım. Baktığım zaman olmuş yani ya.
Bence çok andırıyor. Çok yakın yani.
İlginç. Çok ilginç.
Ayırmakta zorluk çekiyorum hocam.
Rakibimiz geldi. Arap bir rakip, Son of Syria, yani Suriye'nin çocuğu demiş. Suriyeli bir vatandaş herhalde. Bir Suriye vatandaşı. Dida çok formda gelmiş. Hadi madem o kadar formdasın sana bir şans verelim. Leao çok iyi gelmiş. Onu ilk 11'de başlatalım. Bir süper yedek olsa da. Baktığım zaman rakibimiz bizim PES zamanında çok kullandığımız, PES zamanı dediğim eFootball 23'te çok kullandığımız. O zamanlar Paraguay'ın dizilişiydi. Böyle istediğiniz dizilişi yapamıyordunuz. Çok kullanırdım bu dizilişi. Çok da güzel bir dizilişti. O zamanlar çok keyif alıyordum. O dizilişle geliyor. Baktığımız zaman bu forma çok güzelmiş ama. Yani biz beyazı seçelim, rakibimiz şunu giysin. Çok güzel bir formaymış. Hoşuma gitti. Kazandı kazandırdı Neves. Messi döndü yüzünü. Lionel. Messi, Saliba. Leao. Reece James karşısında geçemedi. James. Chukwueze. Chukwueze. Olise. Chiesa'dan Saliba. Bellingham. Neves. Mbappe. Messi. Messi. Aç döndü Messi, yine Saliba. İkidir Messi'nin şutları Saliba'dan dönüyor. Olise. Chiesa. Neymar. Offside'da Neymar. Mbappe. Haydi hızlı çıkabiliriz. Mbappe. Yeni takım arkadaşı Tchouaméni ile beraber koşuyor. Mbappe. Tchouaméni omuz atmak istedi. Atamadı. Bellingham aradan görse Bergkamp'ı çok güzel şeyler olacak. Mbappe'den Messi'ye çok güzel. Messi bir plasesi daha Dida'da kaldı. İçeri güzel oynadı. Messi açısı da vardı yani. Buradan plaseyi vurmak mantıklıydı. O Messi'den iyi bir plase gelmedi. Chiesa. Beckenbauer. Leao. Rafa Leao. Hakan'la oynadı. Leao. Hakan'la Leao eski takım arkadaşları. Yeni rakipler. Yani şu an rakipler.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum.
Var mı diyeceğim? Yok. Hakan Milan'dayken Inter şampiyon oldu. Hakan Inter'e gitti. Milan şampiyon oldu. Rafa Leao derken Rafa Leao Dida. Yani fazla ayağını çeviremedi bile. Ve ilk yarı 0-0 bitti. İlk yarıda üstün futbolumuz olsa da golü bulamadık. 5 şutumuz var. 3'ü isabetli. İkisi de Saliba'dan döndü. Herhangi bir oyuncu değişikliği yapmayacağım. İkinci yarıya hemen başlayalım. Chiesa santra noktasında başlattı oyunu. Şimdi tekrar Chiesa. Chiesa'da kaldı Neymar. Davies. Davies arkaya orta Dida. Bellingham'dan Bergkamp, Messi, Leao, Messi, Bergkamp'a doğru. Dennis Bergkamp yakaladı. Deniz. Bergkamp Dida. Nasıl çıkarttı şunu? Dennis Bergkamp %100 gol dediğim pozisyon. Dida çıkarttı. Sağ ayaklı birini getirelim. Hakan gelsin. Ön direğe futbolcularımızı ayarlamıştık. Diyeceğim, ayarlamamış mıyız? Ayarlamamışız. Ortası içeri Bergkamp'tan önce Saliba. Leao. Leao yandan dışarı ama bu kadar kaçmaz. Ama bu kadar kaçmaz. Yani beyler kendinize gelin, bu kadar kaçmaz ha. Bu kadar pozisyonu bir daha bulamayabiliriz. Rakibin daha şutu yok. Kaç tane pozisyonu heba ettiniz ya. Bellingham. Pozisyon bulmada sıkıntı çekmiyoruz. Pozisyona sokuyoruz takımı. Yani oynuyoruz oyunu. Ama sonuç yok şu an. Dizilişi beğendim mi? Beğendim. İyi. Oynatıyor ama gol yok. Rafa Leao bir önceki videolarımızda da De Bruyne ile doğrudan kornerden bir gol bulmuştuk ama bugün denemeyeceğiz onu. Orta açmayı deneyeceğiz çünkü stoperleri boşuna ayarlamadık. Griezmann. Haydi iyi yere. Saliba vur bir daha, vur bir daha la, bir daha vur la. Barcola atarsa Barcola rakipten çıktı. Barcola bir maçta daha oyuna girer girmez pozisyona girdi. Az kalsın bunda gol yapıyordu ya herif. Nasıl bir futbolcu bu ya? Rakibimiz oyunu durdurdu. Evet, oyuncu değişikliklerini yaptı. Olise'yi çıkartmış, Korea'yı sokmuş vesaire vesaire. Hakan'ın orta, Haaland, gider Saliba. Sonunda ya. William Saliba. Haaland'ın kafası Dida'dan sekti. Saliba önünde kalan topu artık. Dida buna da müdahale etme lan. Buna da müdahale edeme yani. 66. dakika benim de memleketime selam yolladı. Yozgat'a selam yolladı. Yozgat'a selam olsun. Griezmann. Barcola. Griezmann. Griezmann. Bıraktı. De Bruyne. Arkaya kaldırdı. Vinicius yine Dida. Savunmamızın maşallahı var. De Bruyne. Vinicius. Hadi Vinicius. Sıyrıl ondan. Sıyrılır. Vinicius yine Dida. Barcola çok kötü vurdu.
Barcola'nın vuruşu çok kötüydü. Şimdi dikkat etmemiz gerek. Geliyorlar mı? Saliba orada müdahale yaptı. Kazandı. İleri oynadı. Haaland'dan Griezmann. Griezmann'dan Haaland. Haaland'dan Griezmann. Rüdiger'i geçemedi. Davies. Correa. Chiesa, Neymar. Correa'ya doğru. Correa. Angel. Correa. Correa, Saliba. Neymar, Saliba. De Bruyne. Vinicius. Barcola. De Bruyne. Vinicius Junior. Haydi bitirelim. Vinicius. Güzel ortada. Orta çok kötü yere Dida. Dida uzun gönderdi şimdi. Hakan indirdiği yerde Vinicius. Vinicius'tan Barcola. Rüdiger müdahale yaptı. Hakan kazanır mı? Kazanmamız lazım. Chiesa. Chukwueze. Ruben Neves'te geliyoruz. Neves vurdu, omzu aldı. Ruben Neves. Ve maçı da 1-0 kazanıyoruz. Dida'nın olağanüstü kurtarışları, Dida'nın olağan çabasına rağmen 1-0 Saliba'nın golüyle kazandık. Maçın oyuncusu oldu ama 13 şut 9 isabet, Dida'dan 7 kurtarış ya. Rakip de 7-0 aldı ya. Maçın net net maçın adamıdır abi, ne Saliba'sı. Hemen ikinci rakibimizi bulup gelelim. Rakibimiz geldi. Santiago nasıl olsa CR7 demiş bir Ronaldo fanıyla karşı karşıyayız. Varsa yoksa Ronaldo der gibi. Baktığımız zaman çok formda isimlerimiz var ya. Vallahi takım çok formda bugün. Dida formda ama Ter Stegen de çok formda. Leao da çok formda. Foden sağ kanat oynuyor mu abi? Foden sağ kanat oynamış. Biz Leao'yu yine ilk 11'e atalım. Rakibin kadrosu bu şekilde. 103'lük bir Del Piero bomba plaseci. Baktığım zaman 102 Beckham, 101 Lewandowski, 103 Cruyff, 102 Beckenbauer, Aldair. Çok yüksek seviyeli isimler ve iki tane de salaktan orada takım gücünü düşürsün diye 70'lik 69'luk oyuncular. Rakibimiz kırmızı formayı giyerken biz de Barcelona'nın ev formasını giyelim. Cruyff, Van de Ven, Del Piero, Van Dijk, Foden, Neves, Messi, Hakan. Sol tarafa doğru ama çok ilerisine, Leao'nun çok çok ilerisine attı. Beckham. Beckham orta açtırmayalım. Beckham ortaladı. Lewandowski'den önce Saliba. Bellingham, Messi, Bergkamp, Leao. Messi'ye doğru nefis. Offside var mı? Offside yok. Lionel Messi. 1-0 öne geçiyoruz. Leao'dan inanılmaz bir asist. Sol ayağıyla nefis bir pas. Offside'dan çok milimetrik bir şekilde kurtardı Messi kendini. Ve 1-0 öne geçirdi bizi. 24. dakika. Buradan da selamımız bu sefer Erzincan olsun. Erzincan'dan Mustafa Sarıgül Başkan olsun.
Kardeşliğin başkenti Can Erzincan'dan hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Ruben Neves. Foden. Neves. Foden. Foden.
Foden mükemmel çalım. Orta Leo kaleci. Foden'dan mükemmel çalım. Şu asist olmalıydı. Bu asist olmalıydı. Foden Van de Ven'i bakkala gönderdi, ekmeğe gönderdi. Nereye gönderdi derseniz deyin. Ama Leo kaleciden de inanılmaz kurtarış. Kaleciden de inanılmaz kurtarış. Messi topun arkasında. Messi. Şöyle kale ağzına doğru. Messi'nin ortası. David Soria rahat bir şekilde aldı. Kazandı kazandırdı. Ruben Neves. Bergkamp. Bellingham'dan Bergkamp düşüncesi Aldair. Az önceki gibi kaçırmadı topu arkasına. Messi'nin golünde yaptığı gibi Ruben Neves. Bergkamp'a doğru yine kaçırdı Aldair. Messi. Messi! Harika bir plase. Bende kalmayacağını düşündüm Bergkamp'la. O yüzden panik halinde bir pas verdim. Ama Messi tam çatala, inanılmaz bir gol. Tam çatala. Lewandowski, Cruyff. Del Piero, Van Dijk ya 7 bitirdi ya. Van Dijk ekseni etrafında döndü. Ruben Neves'le oynadı. Neves'ten Hakan. Bergkamp. Rafa Leao, Rafa Leao, Rafa Leao, Rafa Leao. Leao getiriyor Costacurta. Leao ayağa koydu. Out. Tamam. Rafa Leao. Ben Costacurta'yı geçmesini beklerim aslında onun orada ama. Messi. Hat-trick yapar mı bugün Messi acaba? 2-0 öndeyiz. Messi'nin dublesiyle ilk 45 dakikayı 2-0 önde kapatıyoruz. 3 şutumuz var. 3'ü de kaleye bulmuş rakibimizin. Henüz daha şut fırsatı vermemişiz. Ki kaleye bulan diğer şutumuz da Foden'ın inanılmaz çalımından sonra Leao'ya kestiği ortaydı. Yani onun da gol olmasını çok çok isterdim. Foden'ın o pasının asist olmasını çok çok isterdim. Ama nasip değilmiş. Bakalım inşallah daha güzel bir asist yapacak Foden. Beckham. Ortası kale ağzına Ter Stegen. Saçmalama. Saçmalama. Yani kornerden gol yemek bize yakışmaz. Şöyle kale ağzına çekeyim ben Bergkamp'ı. Aman abi direkten yine mi Ter Stegen? Bir korner daha. David Beckham penaltı gibi free kick korner atan bir oyuncu. Aman diyeyim abi, yemeyelim şuradan. İkidir çok da güzel vuruyor. Beckham. Bir kez daha Ter Stegen. Bir korner daha artık. Ne la bu? 3 korner üst üste. Bu da dördüncüsü. Bu sefer öbür taraftan deneyecek. Beckham. Arkaya doğru. Aman kale ağzından Bergkamp. Yani uzaklaştırın şu korner silsilesi artık bir sona ersin. Costacurta, Ter Stegen lan bir korner daha mı? Bu ne lan? 5 korner üst üste attı herif ya.
Yeter lan yeter! Yeter!
Kaç korner oldu lan? Bahis mi yaptınız? Ne yaptınız?
Hakan'ı buraya çekeceğim. Hakan! Çektiğim oyuncu çıkarttı topu lan. Vallahi yemiştik golü. Tamam, yok korner morneri daha artık. Yemin ederim Hakan'ı oraya çekmesem golü yiyorduk ha. Bak. Ter Stegen de geçmiş. Hakan olmasa top filelerde yani. Sonra doğrudan kornerden gol yedik. Başlığa yaz. Bergkamp. Bellingham. Foden. Foden'dan Messi. Messi. Aldair karşısında Messi çalımını attı ama sıyıramadı. Cruyff. Şimdi Neves. Sakin kaldı Neves. Foden. Messi döndü. Lionel. Messi üstten dışarı. Hat-trick'e çok yaklaştı Messi. Hat-trick yapmasını çok istiyorum. Oyunu durduralım mümkün olan bir vakitte. Beckenbauer indirebilir mi? İndiremedi. Bellingham. Bergkamp. Messi'ye doğru. Messi. Sıyrıldı Beckenbauer'den. Messi. Messi! Hat-trick! Lionel Messi RONALDO'cu rakibe karşı hat-trick'ini yaptı. 68. dakika. Buradan da selamımız Aksaray olsun. Bildiğim plakalara selam söylüyorum ve rakibimizi maçtan kaçırdı. RONALDO'cu rakip Messi'nin hat-trick'ini yiyince dayanamadı hocam. Dayanamadı. Hazmedemedi. Hazmedene gazoz. Gazoz muydu? Soda mıydı? Sindiremeyene gazoz, soda. Ne varsa ikram eden kardeşimize. Dünya sıralamasında 6. sıradaki arkadaşımızın, kullanıcının dizilişiyle ismini gene unuttum. Maçlara çıktık. Diziliş çok güzel oynatıyor. Çok sevdim, çok beğendim. İlk maçta Dida bizim karşımızda duvar gibi durdu. Ama Dida'ya rağmen Saliba golü buldu. İkinci maçta da Messi'nin hat-trick'i, güzel bir plase golü tam 90'a. Rakibimizin kornerler dışında hiçbir tehdit vermedik. İlk maçta da hiçbir tehdit vermedik. Çok güzeldi, çok güzel bir maçtı. Maçlardı, hatta maçtı demeyelim, maçlardı. İlk maçta da çok kapışmalıydı. Ama Dida'yı geçememiştik. Olsun, ikinci maçta 3-0. Daha dakika 68 iken 3-0'da oyuncu değişikliklerini yapacaktık. Yani 4'e 5'e gidebilir miydi? Giderdi. Neyse, bu video bu kadardı. Denememi istediğiniz farklı dizilişler varsa yorumlarda bekliyorum. Yorumlarda farklı challenge fikirleriniz varsa onları da bekliyorum. Video hakkındaki görüşlerinizi onları da yorumlara bekliyorum. Yani yorum atmayı es geçmeyin. Ben her yoruma en azından bir kalp, en azından bir cevap veriyorum. Absürt olmadığı sürece. Kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmadığınız sürece kendinize çok iyi bakıp hoşça kalabilirsiniz. Görüşürüz ben.